Herkese merhaba, ben İmge. Yolda yeni bölümüyle karşınızda. Bugün aslında planladığım başka bir konu vardı. Her zaman olduğu gibi aslında bir akış planım var. Bu hafta ne konuşacağız, ne konuşmayacağız gibi. Ama sonrasında beni çok üzen bir vefat haberi aldığım için ve bu duygunun bende yarattığı o hissi ve farkındalığı çok tazeyken aksi bir şey konuşmanın sanki çok doğru olmayacağını düşündüm. Dolayısıyla bu konu bir yere varır mı? Bir yere varmak ister mi? Gerçekten bilmiyorum. Gerçekten hayal ettiğim hayatı yaşıyor muyum? Ben bu soruyu kendime sıkça sorarım. Sormayı severim. Çünkü aldığım yanıtlar beni bir adım öne taşır. Görmediğim şeyleri görmeme yardımcı olur. Fark etmediğim şeyleri fark etmeme yardımcı olur. Fakat bugün bu soruyu sormuş olmamın zamanlaması beni bir tık üzdü. Çünkü ben kendisiyle iletişimi güçlü birisiyimdir. İyi iletişim kurduğumu düşünüyorum. Zaman zaman da böyle belirli aralıklarla da kendime hep nasıl olduğumu, nasıl hissettiğimi, her şeyin yolunda olup olmadığını sorarım ve ona göre devam ederim. Kendime değer veririm. Fark ettim ki bir süredir ben bu soruyu kendime sormuyorum. Yani kendimle birazcık arama sanki mesafe girmiş gibi. Ve bu soruyu birini kaybettikten sonra kendime sormuş olmam bir tık canımı yaktı, yalan yok. Çünkü bu soruları sorabilmek için herhangi bir kayıp anını ya da negatif bir durumun olması gerektiğinin doğru olduğunu düşünmüyorum. Eğer yaşamınızda birilerini kaybetmeye başlıyorsanız, o zamanlara geliyorsanız, bazen bu konularla yüzleşmek zorunda kalabiliyorsunuz. Mesela o tırnak içinde söyleyeceğim hayal ettiğimiz hayatı inşa edebilecek, yaşayabilecek, bunu gerçeğe dökebilecek kadar zamanımız var mı? Ya çok geç kaldıysak?
Yeterince kahkaha attım mı? Sevdiklerimle vakit geçirebildim mi? Kendim için yapabilecekleri eldeki şartların en iyisiyle gerçekten yapabildim mi? Ya gerçekten bomboş bir ömür geçirdiysem ya da gerçekten bunu anlamlandırabilecek cesareti gösterebildim mi? O uzun uzun taşları yerine oturtmak, mükemmel hayatı planlamak, mükemmel hayatı yaşamak gibi kavramların gerçek olduğuna asla inanmıyorum bu arada. Çünkü hayat her zaman planladığımız gibi gitmiyor. İşte böyle bazı bir takım gerçekler var ve sizin planladığınızdan önce bazı şeyler gerçekleşmiş olabilir. Yani 5 yıl sonra şunu yapacağım. Peki o kadar vaktin var mı gerçekten? Bunu bile bilmiyorken işte bunlarla yüzleşmek, bunları fark etmek hayatınıza daha gerçekçi bakmaya neden oluyor. O hep hayatı fark ederek yaşayın denilen şey var ya, işte tam olarak böyle bir şey aslında. Fark ederek, var olduğun her anı fark ederek yaşamına devam edebilmek. Sonrasını bilmiyorsun çünkü. 5 dakika sonrasını bilmiyorsun. Bırak 5 yılı. Bu hisse benzer duyguları ilk kez sanıyorum ben babamı kaybettiğim zaman yaşamıştım. Çünkü o zamana kadar ailemde herhangi birini kaybetmemiştim. Ve eğer sizin başınıza gelmediyse böyle bir duygu, sanki hiç size gelmeyecekmiş gibi düşünüyorsunuz. Yani aklınızın ucuna bile gelmiyor, doğruyu söylemek gerekirse. Etrafımda çok fazla kayıplar yaşadım, gördüm, tanık oldum. Acılarını paylaşmaya çalıştım. Ama ölüm kelimesinin ne kadar gerçek olduğunu ailemden birini kaybettikten sonra anlayabildim. Çünkü öbür türlüsünü öngöremiyordum. Bu arada birinin bunu öngörmesini beklemek de bence mantıklı değil. O zamandan sonra da mesela ben çok eski ben olmadım. O da bende çok büyük farkındalıklar, değişimler yarattı. Daha 20 yaşındaydım çünkü. Değişmem, dönüşmem ve kendimi bulmam için bir nedenlerden bir tanesiydi belki de.
O zamandan beri de işte zaten benim bu dönüşüm, değişim hikayem başladı ve zihnimi değiştirmeye başladım. Aslında negatif duygunun ne kadar gereksiz olduğunu, ne kadar enerjimizi boşa harcadığımızı, hayatın ne kadar kıymetli ve değerli bir şey olduğunu, var olduğum her andan haz alarak yaşamam gerektiğini o zamanlarda fark etmeye başladım ve hayatımda belli ölçüde yapabildiğim kadar, elimden geldiği miktarda yapmaya çalıştım. Ama işte insanoğlu nankör. En kötü duyguya gelmeden ya da birinin senden daha aşağıda bir duyguda yaşadığına şahit olmadan şükür ya da teşekkür duygusuna erişemiyoruz. Neyse ki ben bunu aşalı uzun zaman oldu. O yüzden kendimi bu noktada biraz daha şanslı hissediyorum. Ama hayatın karmaşası ve kaosu içerisinde o kadar çok kayboluyoruz ki, o kadar çok var olma nedenimizi unutuyoruz ki, bize neyin iyi gelip neyin gelmediğini bile düşünmüyoruz ki, belki de unutturuyorlar bu duyguyu, bilmiyorum yani. Belki de hayat tam olarak böyle bir şey, bilmiyorum. Hayalini kurarken bile yüzüme böyle tebessümü oturan güzel hayallerim var mesela. Gerçekleşip gerçekleşmemesi umurumda değil. Böyle düşüncesi bile yeter ya bazen. Mesela o hisse çok bayılıyorum ve birilerine iyi gelmek, birilerini iyi hissettirebilmek, anlamlı izler bırakabilmek, var olduğum ve var olduğum her anı onurlandırarak devam etmek istiyorum sanırım hayatıma. Ve bunun için herhangi bir şey beklemek istemiyorum. Biliyorum hayat her zaman herkese adil davranmıyor, herkese çok eşit fırsatlar ve şanslar vermiyor. Ama bu kıyaslama hissiyle özellikle geçirilen bir hayat fikri bana korkunç geliyor. Elbette herkes kendince en iyisini hak ediyor. En iyi hayatları yaşamayı hak ediyor. Ama bunun tamamen kişisel bir en olduğunu düşünüyorum. Yani kendi standartların içerisinde en iyisini bulabilmek. Başkasının hayatına bakmadan. Çünkü bilmiyorum ki onun hikayesi ne. Belki benden daha şanslı doğdu. Şartları daha iyiydi. Maddi manevi destekçileri daha fazlaydı. Bunları bilmeden Birileriyle kıyaslayarak yaşamımı devam ettirmek istemiyorum ve böyle devam etmiyorum. Sadece hayatını birileriyle kıyaslayarak geçirmenin tamamen bir zaman kaybı olduğunu düşünüyorum. Yani sınırlı bir süreliğine sadece buradayken birinin yaşadıklarını hayıflanarak zaman geçirmek, yani bu fikir bana müthiş korkutucu geliyor. Dolayısıyla hala zaman varken, hala nefes alabiliyorken, hala gücümüz varken bu küçük kutlamaları yapabilmek için özel anları beklemememiz gerektiğini düşünüyorum. Bir tane hayatımız var. Herkes gibi benim de kendi hayatımda, kendi standartlarım içerisinde zorluklarım var, mücadelelerim var. Ama bu mücadelenin, bu zorlukların ömrümü ele geçirmesini istemiyorum. Yani ben bu dünyaya bir imge olarak geldiysem, burada var oluyorsam bir var olma sebebim var. Ve bu sebebin hikayesini bile bilmediğim insanların hayatlarını seyrederek ya da beni aşağı çekmelerine izin vererek geçirmek istemiyorum ki bence bu bizim en doğal hakkımız. Dediğim gibi yani bunları düşünürüm, zaman zaman düşünürüm, düşünmeyi de severim. Beni iyileştirir, ileriye de taşır her zaman. Ama işte bugün böyle düşünüyor olmak birazcık canımı sıktı. Bildiğim tek şey umutla varlığımı sürdürebilmek, kaybolduğumda yeni bir yol bulabilmek, iyileşmek, belki aradığım şifayı kendimde bulabilmek ve heyecanımı hiç kaybetmemek. Yıllar önce Ikigai diye bir kitap okumuştum. Hatta onunla alakalı da bir video çekmiştim YouTube'da. Seni her gün yataktan çıkartan o sebep demek oluyor Ikigai. Yani umudunuz var olduğu sürece sizi yataktan çıkartacak o şey hayatınızda var olduğu sürece umut hep var, hayat hep var. Eğer sen de unuttuysan var olma sebebini, belki ben sana ufak bir hatırlatma yapmış olurum bunun aracılığıyla, bilmiyorum. Varlığınızın değerini bilin. Varlığınızı onurlandırmayı unutmayın. Kendinize şefkat göstermekten hiç ama hiç vazgeçmeyin. Çünkü hepimiz çok kıymetli ve çok değerliyiz. Hepimizin varoluş sebepleri bambaşka. O yüzden kimsenin sizi üzmesine Sizin canınızı sıkmasına ne olur izin vermeyin. Ve kendinize şöyle sıkıca sarılın ve iyi ki varsın deyin benim yerime, olur mu? Yolda bugünlük sona erdi. Dediğim gibi çok umut vaat eden bir program olmadı belki. Ama eldeki şartlar bunu gerektiriyordu. Yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.